Merhaba Özlemciğim, hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar hocam.
Ben de iyiyim. Aslında üzgün olduğumuz, böyle içimizin gerçekten yandığı, üzüldüğü günlerden geçiyoruz. Önce orman yangınları, iki gündür de maalesef şehit haberleriyle üzücü günlerden geçiyoruz. Tam da Temmuz ayının kritik bir dönem olduğundan, gökyüzü geçişinin yoğun olduğundan bahsetmiştik. Şimdi maalesef bunları böyle biraz da canımız acıyarak, yaşayarak teyit ediyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine de başsağlığı diliyorum. Çok üzücü.
Hı.
Ben en son duyduğumda 12 taneydi şehidimiz.
Evet hocam.
Sayı artmaz.
Başım.
Evet canım. Dilersen başlayalım.
Tabii başlayalım. Bugün 7 Temmuz itibariyle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle ilgili konuşacağız sizinle.
Evet.
Uranüs dediğimiz zaman genel anlamıyla ani değişimleri, devrimleri, özgürleşmeyi, teknolojiyi ve orijinal fikirleri temsil eder Uranüs'ümüz. Sıra dışıdır, Kova burcunun yöneticisidir. İkizler Burcu ise iletişim, medya, bilgi, öğrenme, ticaret ve ulaşım konularıyla ilişkilidir. Uranüs'ün de İkizler Burcu'na geçişiyle de bu saydığımız temaların farklı kombinasyonlarda bir araya gelerek kolektif ve bireysel düzeyde her birimizin önemli zihinsel, iletişimsel ve teknolojik alanlardaki dönüşümlerini tetikleyebileceğini söyleyebiliriz. Uranüs'ümüz yavaş hareket eden bir jenerasyon gezegenlerinden olduğundan dolayı her bulunduğu burçta 7 yıl kadar kalıyor ve bu yüzden de etkileri uzun vadeli, kuşakları etkileyici nitelikte oluyor. Genel olarak Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki geçişi daha fazla yenilik, teknoloji ve bilgi alışverişi anlamında her birimizi etkileyecek olarak görünüyor. Eski düşünce kalıplarını kırarak kendimizi daha açık fikirli ve özgür hissetmemizi sağlayacak bir döneme adım atıyoruz diyebiliriz bu süreçte.
Evet canım. Bizlerin özellikle Boğa burcundan geçerken zorlandığı, dünya üstünde ekonomik dengesizliklerin yaşandığı, pandeminin yaşandığı, son olarak ülkemizde çünkü Uranüs Boğa burcunda denildiğinde hep depremler akla gelir ki maalesef 2023 yılında bunu da bir can acıtıcı deneyim olarak yaşadık. Yine tam da Uranüs'ün Boğa burcundaki geçişine denk geliyordu. Bir önceki geçişinden istersen bahsedelim birlikte canım.
Tabii Uranüs'ün bir önceki geçişi yaklaşık 1946 yıllarına tekabül ediyor. Sonraki 7 yıllık süreç aralığında. Bu süreçte neler olmuş dünyada ve ülkemizde onlara bakacak olursak bilgi, eğitim ve medya alanındaki değişimlere baktığımda e, Veteranlara eğitim fırsatı verildiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde savaş sonrası Gazi Kanunu çıkartılıyor ve çok sayıda gazi üniversiteye gönderiliyor ve bu da sosyoekonomik hareketliliği çok büyük ölçüde artırıyor. Yine aynı dönemde savaş muhabirlikleri yükselişe geçiyor. BBC desteğiyle stratejik radyo yayıncılığı geliştirilerek İkinci Dünya Savaşı haberlerini canlı ve doğru bir şekilde iletme konusunda öncü oluyorlar. Zaten bu dönem İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu döneme denk geliyor. Teknoloji, askeri ve inovasyon alanında da Manhattan Projesi'nin başladığını görüyoruz. Onun dışında V2 roketi testleri yapılmaya başlanıyor aynı dönemlerde. Yine jet uçağı prototiplerinin yapılmaya başlandığını görüyoruz bu dönemde. Onun dışında yine Ağustos 42 yıllarında Lamarr ve Entel'in güvenli kablosuz haberciliği sağlayacak bir sistem için patent aldığını görüyoruz. Bu prototip teknoloji sonraki kablosuz sistemlerin de temeli oluyor aynı zamanda. Böyle Uranüs ikizlerin iletişim alanındaki, teknoloji alanındaki gelişmelerini görmüş oluyoruz bu şekilde. Onun dışında baktığımızda ulaşım ve haberleşme alanında da çok büyük devrimler olduğunu görüyoruz. Demiryolları bu dönemde savaşa daha adapte hale getiriliyor. Yeni lokomotifler üretilmeye başlanıyor ve savaş lojistiğine büyük ölçüde katkı sağlıyor bu gelişim. Onun dışında stratejik hava taşımacılığı da aynı zamanda gelişim gösteriyor. ABD Alaska'ya ilk kitlesel hava köprüsünü kurarak binlerce asker ve malzemeyi zor coğrafyalara bu şekilde taşıdığını gözlemleyebiliyoruz. Ülkemizdeki o dönemki gelişmelere baktığımda yine 46'da Demokrat Parti'nin kurulması Türkiye'deki çok partili sisteme geçişin ilk adımlarından birini oluşturuyor bu dönemde. Yine Uranüs'ün ikizlerdeki enerjileriyle paralel bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü böylece Uranüs toplumsal yapıları ve fikirleri sarsarak yenilikçi değişimlere yol açmış ve ülkedeki siyasal düşünceyi çeşitlendirmeye başlamış bu sayede. Yine bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa serbest seçimlerin yapılması açısından da büyük önem taşıyan bir dönem. İkizler Burcu halkla olan iletişimi ve toplumun fikirlerini ifade etme yollarını simgelediği için Uranüs'ün ikizlerdeki bu geçişi halkta daha fazla söz sahibi olma arayışını ve seçimlerin demokratikleşmesini simgeliyor.
Galiba.
Evet canım, dediğin gibi tam da baktığımız zaman hani ülkenin böyle çok seslilik bir nevi döneminin başladığı, çok partili dönemin başladığı yıllara denk geliyor bir önceki Uranüs'ün İkizler Burcu'ndan geçişi ülkemiz için. Ama dünya üstünde de böyle soğuk savaşların zemininin atıldığı ilk bilgisayar da bu dönem yapılmıştı, değil mi Özlemcim? Yanlış hatırlıyorum.
Radyo çok ön plana çıkıyor hocam. Halkla iletişimin çok önemli bir parçası haline geliyor.
Evet, evet. Yani çünkü zaten 1800'lü yıllarda ilk şeyler, kompütürler şey yapılmaya minik minik başlanmıştı ama burada artık böyle kullanım alanının yaygınlaştığını görüyoruz. Yine Birleşmiş Milletler'in kurulması Uranüs İkizler Burcu'na denk geliyor. Uranüs İkizler'in hani geçiş yıllarına. Aslında Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombasını da ikizler şeyin Uranüs'ün ikizler geçişi dönemlerine denk geliyor. Çünkü bir retro yapıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Tam o dönemlere denk geliyor maalesef Uranüs'ün yine ikizlere geçişi. Şimdi önümüzdeki süreçte de bu bir önceki geçişi ve ondan önceki ikizler geçişlerinden yola çıktığımızda Uranüs'ün keşif haritasında da Uranüs ikizlerde, değil mi? Neptün mü Koç'taydı? Dur şimdi orada bir yalan olmasın. Arada ben onu bir teyit edeyim, haritası çünkü var bende. Uranüs'ün ikizlerde oluyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da yani bir nevi kendini gösterdiği bir alan olarak düşünebiliriz. Şimdi peki önümüzde ne olacak? Önümüzde tabii ki nanoteknolojilerin çok daha hızlı ilerleyeceğini, yine tıpta birçok yeniliklerin, çığır açan hastalıkların birçok hastalığın son bulacağı, teknolojik gelişmelerin yaşanacağını tahmin ediyorum. Bunun haricinde tabii hani biz olumlusunu söylüyoruz fakat bu deepfake gibi olumsuzlukların da o teknolojilerin de çok artabileceğini, bilgi savaşlarının, e, bilgi kirliliğinin artabileceğini de düşünebiliriz. Siber saldırıların böyle hani hızlı bir şekilde yaşanabileceğini, yine uzay temelli bazı savaşların uzayda gerçekleşebilecek, bilmiyorum hani şimdi uzaylılar dünyayı basacak, onlarla savaşacağız, biraz iddialı bir cümle olur ama bu tarz şey.
Evet. Burada ilk uzaylılarla ilgili şey konuşmalar, spekülatif haberler de bu dönemde çıkıyor aynı zamanda hocam.
Evet, evet, tam olarak işte hani böyle şu anda da belki ilk gerçekten temas artık açıklanacak.
Hı.
diyebiliriz. Hani böyle bilim kurgu arası bazı konularla gerçekten artık yüzleşeceğimiz bir süreç olacak. Teknolojik gelişmelerin çok hızlanacağı bir süreç olacak. Çünkü Plüton Kova burcunda, yani Uranüs onun yöneticisi durumunda ve şu anki durumunda da hani Boğa'daki yerleşiminden hiç de olumlu bir, hem kendi yerinden memnun değildi hem de Plüton'a olumlu bir açı göndermiyordu. Haliyle bu son 2023'ten beri Plüton bir Kova'ya girip girip çıkıyordu. En son artık Ocak itibariyle bu Kova burcuna giriş yaptı.
Hı hı.
Uranüs de buradan şu anda burç değiştirdikten sonra hem aralarındaki açı 120 derecelik olacak hem de Uranüs'ün böyle Uranüs'e yakışan hava grubu bir yerleşimde olması, Plüton'un da Kova burcunda böyle birçok şeyin çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini, bizim hani böyle aklımızın alamayacağı bazı teknolojik gelişmeler, olaylar yaşanacak. Yine ben kuantum bilgisayarlarının mesela çok hızlı yayılacağını düşünüyorum bu süreç içerisinde. Yani o Plüton Kova'nın vermiş olduğu sıçramayı asıl şimdi Uranüs'ün bugün itibariyle geçişiyle yaşayacağız diye tahmin ediyorum canım. Ülkemizde de basınla ilgili şimdi son günlerde tabii ülkemizde çok can sıkıcı olaylar yaşanmakta. Özellikle çok zorlu bir 2025 yılında çok zorlu bir Mart ayı geliyor demiştik ki gerçekten de kitlelerin sokağa döküldüğü, can sıkıcı olayların yaşandığı, bir nevi otorite ile karşı karşıya kaldığımız bir Mart ayı deneyimledik. Etkisinin halen devam ettiği bir süreç. İşte Uranüs'ün ikizler geçişi aslında Uranüs'ün o son derecelerde ülkemizin haritasında da zorlu yerleşimleri tetiklemekteydi. Ülkemizin tam da 11. evinde son derecelerde, Boğa burcunun son derecelerinde Lilith'i var. Böyle yani provokatörlerin meydan bulduğu, belki trollerin gerçekten ortalığı karıştırmaya fırsat bulduğu bazı olaylar yaşadık. Galeyana geldik. Kah dolduruşa geldik. Hani belli bir tarafı kastetmiyorum. Hani yapan her kim ise onların belki de hiç içinde bulunmak istemedikleri şeylere imza attılar. Bu alanla ilgili olarak bazı şimdi bugün itibariyle değişimler yaşanacağını ve dönüp böyle bir geçmişle yüzleşilecek olayların bugün itibariyle değişeceğini düşünüyorum. Çünkü hem 30 Mart'ta Neptün Koç burcuna giriş yaptı. Hem daha çok yeni Satürn Koç burcuna geçiş yaptı. Şimdi bu önümüzdeki bir iki gün içerisinde şey Neptün girdi zaten retroya. Bir iki gün içerisinde Satürn'ümüz de retroya başlıyor. Haliyle bir hani böyle haldır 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 ülkemizde gerçekleşen olayların gerçek yüzüyle, iç yüzüyle hesaplaşacağız. Uranüs de bu ikizler geçişiyle bu alanı destekleyecektir.
Aynen öyle hocam. O üçgen açı da çok destekleyici olacak Plüton'dan aldı.
Evet,
Ne var öğreneceğiz geçmişte yaşananlar konusunda. Eğitim sistemlerinde de ben çok büyük reformlar bekliyorum. Çünkü bir önceki geçişinde köy enstitülerinin kapandığını görüyoruz.
evet.
Eğitim sisteminde ciddi reformlar yapıldığını görüyoruz. Yani eğitim sisteminde dijitalleşmeye belki geçilebilir diye düşünüyorum hocam ben. Klasik yöntemler yerini daha esnek, özgür ve bireysel sistemlere bırakabilir. Belki alternatif öğrenme yöntemleri, dediğiniz gibi yapay zeka destekli öğrenme modelleri, holografik eğitim, şu Iron Man'deki <laughs> Bay Stark'ın holografik eğitim modelleri falan olabilir diye düşünüyorum.
Ben ülkemizde şeyi de bekliyorum bu süreç içerisinde, Kürtçe eğitim. Tam da bu hafta itibariyle bak, yıllardır süren aslında görüşmelerin sonucu ne zamana denk geliyor? Tam da Uranüs'ün ikizlere geldiği, Neptün'ün, Satürn'ün retro yaptığı Oğlak dolunayı. Zaten ilk şey İmralı'ya gidip görüşme 7 Ocak'ta olması lazımdı, 2025'in başında. Yani Oğlak yeni ayı ile başlayan konular Oğlak dolunayı ile hakkını teslim edecek gibi görünüyor.
Hı
Bu hafta içerisinde, birkaç gün içerisinde sembolik bir silah bırakma PKK tarafından gerçekleşecek. Haliyle o süreç karşılıklı söz verilen sözler yerine getirilecek gibi görünüyor. Bunun da devamı niteliğinde bir Kürtçe eğitim gündeme gelecek diye düşünüyorum.
hı.
Tam da Uranüs İkizler Burcu'ndan geçerken bunu da tetikleyebilir. Çünkü ülke haritamızın da tam 12. evinde ve de Ay halkı temsil ediyor. Onun üzerine Uranüs geldiği zaman zaten mesela biraz önce şey dedik ya, tam Uranüs ikizlere girerken çok partili sisteme, yani birlikten ikiliye geçilmişti. Şimdi burada böyle İnşallah iyi bir şekilde olsun diye ümit ediyorum ama birazcık korkum da böyle halkın bir ikiye yine ayrılması şeklinde bir şeyler yaşanır mı? Şu an için erken çünkü süreç 7,5 yıllık, önümüzde bir süreçten bahsediyoruz. Ama böyle bir şeyi de tetikleme ihtimali de var.
Evet hocam, hayrımız olsun inşallah ülkemizin.
İnşallah.
Ve ayımızın üstüne geldiğinde çok olaylar daha görünür hale gelir diye düşünüyorum ben de sizin gibi.
Hı hı. Evet. Evet canım. Var mı başka notlarından eklemek istediklerin?
Ulaşım alanında yine yenilikler bekliyorum ben hocam. Çünkü daha önceki geçişlerinde de çok etkili bir şekilde bu alanda gelişmeler olduğunu gördük. Aslında siz de biraz bahsettiniz ama kısa mesafe ulaşımlarla ilgili özellikle devrimsel nitelikli teknolojiler olabilir.
Hı.
Belki otonom araçlar, uçan arabalar belki olmasa bile <laughs> daha hiper hızlı tren sistemleri belki olabilir. Çünkü tren sistemleri çok öne çıkmış geçmişteki geçişinde. Yine lojistik ve destek haberleşme alanlarında çok hızlı ve etkili yöntemler gelişebilir diye düşünüyorum.
Evet.
Evet. Ben de özellikle dediğim gibi yani teknolojik gelişmenin böyle dediğim gibi her alanda, yani tıptan eğitime, e, ulaşımdan yayıncılığa birçok alanda inanılmaz hızlanacağını ve bu yapay zeka hani deniliyor ya, yapay zekanın aslında daha bir üst level bir şekilde kullanıma geçeceğinden eminim bu süreç içerisinde.
Hı hı. Evet hocam. Tam da Uranüs ikizlere yakışır gelişmeler olacak diye bekliyoruz.
Evet.
Medya ve bilgi akışında da yine değişim olabilir diye düşünüyoruz hocam. Daha önceki geçişinde mesela habercilik, savaş muhabirliğinde falan yükseliş olduğunu gözlemledik, okuduk, gördük. Yine belki dediğiniz gibi bilgi kirliliği olabilir. Ama yapay zeka dediğiniz gibi içerikleriyle daha medya kuruluşların değişime zorlanabileceği belki bir süreç olabilir diye düşünüyorum. Daha merkeziyetsiz medya sistemleri kurulabilir belki. Kontrolün tek bir otoriteye bağlı olmadığı.
Evet, aslında biraz da şeyi de burada tek adamlılık devrinin de sona ereceği bir dönem geliyor. Yani dünyanın her yerinde tek adamların artık yavaş yavaş sonunun geldiğini, belki ülkemizde de koalisyon hükümetlerinin başlayacağı bir süreç olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü 11. evimizden giriş yapıyor. E, Daha sonra 12.
Hı hı.
evimize geçiş yapacak.
Evet.
Parlamento yani parlamentoda.
Evet. Hayırlısı olsun bakalım hocam.
Burç burç yorumlayalım mı?
Evet.
Var mı başka ekleyeceğim?
Evet. Doğum haritalarına kişisel etkilerinden bahsedelim isterseniz.
Hı hı hı. Evet canım. İstersen bir,
Koç burçlarından başlayayım ben.
ben de bu aile devam edeyim.
İster. Tamam.
Hı hı.
Koç burçları için Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi zihinsel anlamda devrimler yaratabilir. Yeni fikirler, farklı öğrenme yöntemleri ve teknolojiyle ilgili yenilikler onları çok etkileyebilir. Eğitim, iletişim ve teknoloji alanlarında ani değişimler söz konusu olacaktır. Yakın çevreleriyle de ilgili aynı zamanda. Bu dönem daha esnek ve açık fikirli olmalarını kendilerine tavsiye ederiz.
Evet. Zaten Koç burçları bu sıralar retrolarla böyle biraz durmaya, düşünmeye fırsat bulacaklar gibi görünüyor birkaç ay. Boğa burçlarına geldiğimiz zaman boğa burçları bu geçiş alanını maddi alanlarında yaşayacaklar. Maddi bazı gelişmeler yaşanabilir. Gelir kaynakları değişebilir, değer yargıları değişebilir, kendilerine biçmiş oldukları değer değişebilir. Büyük ihtimalle kendi gelirleriyle ilgili alanda bir değişim etkisi alacaklar gibi görünüyor.
Evet. İkizler Burcu'na geldiğimizde onlar da ikizlerin Uranüs'ün ikizler geçişiyle direkt doğrudan etki alacaklar. Bu dönemde kişisel kimlikleriyle ilgili önemli değişimler ve yenilikler, kendilerini ifade etme şekilleri ve yaşam tarzlarında köklü dönüşümler yaşayabilirler. Kendilerini daha özgür hissetmek isteyebilir ve geleneksel kalıpları kırarak daha yenilikçi bir yaşam tarzı benimseyebilirler.
Yengeç burçları da bunu böyle biraz daha bilinç altlarında kalan konuların tetiklenmesi şeklinde yaşayabilirler. Sezgileri artabilir, rüyaları yoğunlaşabilir. Yine böyle gizli düşmanlıklar gibi arkalarından çevrilen bazı ama hani böyle biri senin arkandan bir şey konuşmuşsundan daha büyük, daha komplike bazı konuların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Onlarla yüzleşebilirler. Yani bu bir müddettir devam eden bir şeyin aydınlanması şeklinde olabilir.
Evet. Aslan burçlarına geldiğimizde ise Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle arkadaşlıklar, sosyal çevre ve grup çalışmalarıyla yenilikçi bir dönem başlayacak onlar için de. Farklı gruplara katılabilirler. Alıştıkları sosyal çevrenin dışına çıkabilirler. Dijital platformlarda daha fazla aktif olabilir ve sosyal medyada kendilerini daha farklı şekillerde ifade etmek isteyebilirler bu süreçte.
Evet.
Başaklara geldik.
Başak burçları kariyerlerinde sürpriz bazı değişimler yaşayabilirler.
Buyurun.
Ani gelişmeler olabilir. Kendilerine dair geliştirdikleri bazı projeleri birdenbire parlayabilir, gündeme gelebilir. Dediğimiz gibi bu böyle bir günlük, bir haftalık falan bir etki değil. 7 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. O nedenle kendilerine bugüne kadar emek verdikleri konuları böyle biraz daha somutlaştırma, biraz daha ortaya çıkarma ile ilgili çaba sarf etmelerini önerebiliriz. Yine böyle kariyerle ilgili beklemedikleri pozisyon değişikliği bu önümüzdeki özellikle sonbahara doğru gündemde olabilir.
Evet. Terazi burçlarına geldiğimizde ise onlar için Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi yabancı kültürler, seyahatler ve yüksek öğrenimle ilgili önemli değişimlere yol açabilir. Bilgi ve deneyim arayışları artabilir. Farklı düşünceler ve felsefelerle tanışarak dünyaya bakış açılarını değiştirebilirler. Bu dönem akademik ve kişisel gelişim açısından da onlar için çok verimli olacaktır.
Evet, akrep burçlarının böyle biraz daha zorlanılan bir alanda bu geçiş etkisini alacaklar. E, başkalarının paralarıyla ilgili ani değişimler söz konusu olabilir. Yani başkası eşine ait para olabilir, ortağına ait bir para olabilir.
Hı.
Bu alanlarla ilgili ani değişiklikler hayat standartlarında da değişime yol açabilir. Yine var ise bir miras konuları bu süreç içerisinde tetik alacaktır. Yani yıllardır duydukları bir miras hiç gündemlerinde yokken aniden gündeme gelecek ve bunun artık sonuçlanması söz konusu olacaktır. Yine içsel dönüşüm yaşayacakları güçlü olaylar bu 7,5 yıl içerisinde gündemlerinde olabilir.
Evet. Yaylara geldiğimizde ise yay burçları Uranüs'ün ikizler burcuna geçişini 7. evden alacaklar. Hayatlarında ilişkiler, ortaklıklar, evlilik ve ikili ilişkiler alanında daha radikal, beklenmedik ve yenilikçi etkiler alacakları bir 7 yıllık sürece girecekler. Başkalarıyla kurdukları birebir ilişkilerde daha özgürlük, değişim ve özgünlük ihtiyaçları yoğun şekilde hissedebilirler. Beklenmedik bir şekilde ortaklık başlayabilir ya da sona erebilir, sürpriz bir ilişki başlayabilir bu süreçte. Belki evlilik, ortaklık içinde teknolojik ya da zihinsel bağlar daha da önem kazanabilir. Birlikte üretmek, yazmak, konuşmak gibi alanlar onların için daha yoğun istek, arzu alanları haline gelebilir. Yeni türden belki işbirlikleri ya da dijital projeler ve ortaklıklar da yine onlar için gündeme gelebilir bu 7 yıllık süreçte.
Evet. Oğlak burçlarının günlük rutin olarak yaptıkları her işle ilgili bir değişim etkisi yaşanabilir. Günlük olarak atıyorum ev hanımıdır, evdedir. Onun bütün sistemi işe girer. Yani günlük çalışma alanı değişebilir veya çalışıyordur, emekli olabilir. Bu 7 yıllık süreç içerisinde günlük şu anda yapmış olduğu iş her ne işse onunla ilgili büyük bir değişim etkisi yaşayacağını bilsin sevgili Oğlak burçları. Yine sağlıkla ilgili olarak bazı tedaviler, teknolojik dokunuşlar bu tarz konularda gündeme gelebilir yine sevgili Oğlak burçlarının.
Evet, Kova burçlarına geldiğimizde ise Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte yaratıcı projeler, hobiler, aşk hayatı ve çocuklarla ilgili yeni değişimler yaşanabilir onların hayatlarında da. Kendilerini daha özgür ifade edebilirler. Sanat ve eğlence dünyasında yeni fırsatlar keşfetmek isteyebilirler. Bu dönem kişisel zevklerini ve hobilerini daha ciddiye almaları için çok büyük bir dönüm noktası olabilir onlar için.
Son olarak balık burçlarımız, balık burçları da son yılların yorulan <laughs> burçlarından.
Evet.
Bu değişim ile e, bir taşınma söz konusu olabilir. Yine teknolojik bazı konularla ilgili değişimler söz konusu olabilir. Araç değiştirmesi söz konusu olabilir. Yeni anlaşmalara imza atması söz konusu olabilir. Dediğim gibi süreç uzun bir süreç. Bugüne kadar yapmadığı ve aklına gelmediği bir takım projeler, işler, işlemler gündeme gelecek. Balıkların zaten bütün sistemleri son 2,5-3 yıldır yıkıldı. Sonbahardan sonra taşlar yerli yerine oturacak. O nedenle lütfen eğer var ise eğitimlerine biraz daha zaman ayırsınlar. Kendilerini biraz daha yapılandırsınlar ki bundan sonraki süreç içerisinde daha sağlam adımlarla ilerleyebilsinler.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Önümüzdeki 7 yıllık süreç içerisinde her burç için bu etkileri bekliyoruz. Umarım herkes için hayırlı olur.
Amin. İnşallah hayırlar getirsin. Ee, büyük gezegen geçişleri zaten şahsi olaraktan ziyade böyle kitleleri ilgilendiren, dünya üstünde büyük olayları tetikler.
Amin.
İnşallah tüm dünyaya barış getirsin, huzur getirsin.
Evet.
Anneler ve çocuklar mutlu olsun diyelim.
Amin hocam. Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Ağzınıza sağlık.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.